Şimdi İstanbul Avcılar'da ee, Antepli İbo vardı. Bizim Alkanlarla falan takılıyordu. Handanlarla falan şeyde. Ee, Ambarlı tarafında takılıyordu. Antepli İbo. Sakallı böyle bir çocuktu. Kağıt falan toplardı böyle. <clears throat> Kentselde kalırdı, inşaatlarda falan. <clears throat> Bir akşam bu Volkan Yücel denilen şahıs, birazdan fotoğrafları çıkacak Volkan Yücel'in. Antepli İbo'nun kaldığı yere gidiyor. Antepli İbo'nun İbo'ya, Antepli İbo'ya uyuşturucu soruyor, var mı üstünde falan diye. O da yok mu falan filan diyor sanırım. Anlatılanlara göre bana. Antepli İbo'yu sopayla çok pis bir şekilde dövüyor. Dövdükten sonra bu çocuk inşaatta ölüyor. Sonra polis geliyor, bakıyor falan filan. Darp izleri falan filan vardır muhakkak. Ezik mezik bir yere vardır. Tamam mı? Sopayla dayak yediği için, başına başına vurulduğu için bu çocuğu orada Volkan Yücel denilen şahıs öldürüyor. Polis bunun akıbetini çözemiyor. Bunun arkasından işte ee, öldü diye bu çocuğu gömüyorlar. Kimsesiz zaten. Ee, hastaneye kaldırıyorlar. Otopside bakıyorlar falan filan. Bana bunu anlatan da ee, şahıs da Erdem Demirel. Bir de Volkan diye bir çocuk başkasına anlatmış. Volkan Yücel öldürdü diye. Tamam mı? Bu şahıslar biliyorlarmış bunun öldürdüğünü, Volkan Yücel'in. Ee, anlayacağınız katil dışarıda geziyor. Elini kolunu sallaya sallaya. Avcılar Emniyeti çalışmıyor. Aldığım istihbarat doğrultusunda ee, çocuk bok yoluna gitti. Çocuğu döve döve sopayla öldürmüş. Kafasına vura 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 öldürmüş. Birazdan fotoğrafları çıkacak. Bu da kanıtım olsun. Bunu bana söyleyen de Erdem Demirel'dir. Ee, gördüğümde söylemişti. Artı bir de ee, bunu bir arkadaşıma, Volkan diye biri cezaevinde şu an. Açık cezaevinde. Volkan diye bir çocuk da ona söylemiş. Sonra ben araştırdım, sordum bu şahsa. Dedim Volkan Yücel mi öldürdü İbo'yu? Volkan Yücel öldürmüş dedi. Ben de öyle duydum dedi. Döve döve öldürmüş, uyuşturucu sormuş dedi. Bu da kanıt olarak dursun.